Fikir Turu'nun sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihli, iki bin yirmi dörtte Suriye'yi ne bekliyor? Göç, çatışma, diplomasi başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Serhat Erkmen, seslendiren Deniz Utku Karataş. Suriye'de iç savaşın on üçüncü yılına giriyoruz. Ülke parçalanmanın eşiğinden dönmüş olsa da taşlar yerine oturmuş değil. Suriye'ye uzak ülkeler için iç savaşın geldiği aşama veya Suriye'nin istikrarı üzerinde düşünmek fikir jimnastiğinden öte bir anlam taşımıyor olabilir. Fakat bizim gibi Suriye'ye komşu olan ve iç savaşın sonuçlarını iliklerine kadar hisseden bir ülkenin yurttaşlarının Suriye'yi unutma veya izlememe lüksü yok. Aslında arada bir Suriye gündemli haberler önümüze düşmüyor değil. Suriye meselesi, Türkiye'nin terörle mücadele çerçevesinde P K K P Y D'ye karşı yürüttüğü operasyonlar, İsrail'in hava saldırıları, Suriye vatandaşlarının ülkelerine dönmelerine ilişkin tartışmalar çerçevesinde gündeme gelebiliyor. Görünen o ki iki bin yirmi dörtte Suriye'yi son birkaç yıla göre daha fazla konuşacağız. Suriye'de mevcut durum. Önce Suriye'de mevcut durumu bir gözden geçirelim. Bugün Suriye fiilen dörde bölünmüş durumda. Ülkenin önemli bir kısmı Suriye hükümetinin elinde. Rakka, Cezire ve Deyrizor vilayetlerinin büyük kısmıyla Menbiç P K K P Y D'nin kontrolünde. İdlib ve civarı H T Ş'nin denetiminde. Afrin, Elbap, Azez, Cerablus, Tel Abyad gibi yerlerse Suriye Milli Ordusu, S M O destekli Suriye Geçici Hükümeti, S G H tarafından yönetiliyor. iki bin yirmi yılının başından bu yana sayılan bölgeleri kimin kontrol ettiği konusunda büyük bir değişiklik yaşanmadı. Ancak bu durum Suriye'de önemli gelişmelerin olmadığı anlamına gelmiyor. Suriye'nin dengelerini sadece askeri güvenlik konuları çerçevesinde değerlendirirseniz, o burayı vurdu, bu şuraya saldırdı konuları dikkatinizi çeker. Bu durumda Suriye'deki kargaşanın asli nedenlerini ortaya çıkaran faktörleri gözden kaçırırsınız. Yakın geleceği analiz etmeden önce gözden kaçanları paylaşayım. Ekonominin sefaleti. İç savaşın Suriye ekonomisine maliyeti bir nokta iki trilyon doları geçti. Suriye gibi mütevazı kaynaklara sahip olan bir ülke için savaş öncesi ekonomik duruma erişebilmek bile en az yirmi yıl gerektirecek. Ancak Suriye'de ekonomik durum düzelmek bir yana kötüleşiyor. Şam'ın denetimindeki bölgelerde ekonomik durum öylesine kötüleşti ki artık ülke içi göçün birincil nedeni güvenlik sorunu değil, ekonominin kötüleşmesi. Ekonomik sorunun tek hissedildiği yer Şam ve civarı değil. Ülkenin tamamında son derece ağır bir tablo var. Maaşlar düşük, fiyatlar çok yüksek, yatırım ve istihdam yok. İç savaşların kaçınılmaz sonucu olan kamu otoritesinin çöküşü her yerde hissediliyor. Suriye hükümetinin kontrol ettiği bölge, İran ve Rusya'nın etki alanlarına bölünmüş durumda. Hükümet kıt kaynaklarla günü kurtarmaya çalışıyor.
P Y D ve H T Ş kontrol ettikleri yerlerde kendilerini devlet yerine koymuşlar. Suriye geçici hükümetinin denetimindeki bölgelerde ekonomik kaynakların ve idarenin denetimi yerel meclislerin elinde. Anlayacağınız Suriye'de hiç kimse gelecek planı yapabilecek kadar uzun süre önünü görebilecek bir siyasi, idari ve ekonomik zemin üzerinde hükmetmiyor. Diğer savaşların etkisi. Hem Suriye'deki gelişmeleri etkileyen hem de onun gündemin geri sıralarına düşmesine neden olan diğer bir faktör diğer savaşlar. Covid on dokuz öncesinde Suriye sahasının ne kadar hareketli olduğunu hatırlayınız. Şam'ın İdlib operasyonları, Türkiye'nin Barış Pınarı Harekatı, A B D'nin IŞİD'in son kalelerini ele geçirmesi, iki bin on sekizin ikinci yarısından iki bin yirminin ilk aylarına kadar geçen süreçte Suriye sahasının hayli hareketli olmasına neden olmuştu. Pandeminin etkilerinin azaldığı iki bin yirmi birin sonlarında da Suriye gündeme gelmişti. Hatırlarsanız Rus uçakları İdlib'i kan gölüne çevirirken on binlerce Suriyelinin tekrar Türkiye kapılarına hareket ettiği günler yaşandı. O günlerde Rusya'nın bu sert hava harekatını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Soçi ziyaretinde Putin'le görüşmesi durdurmuştu. Bu olaydan dört ay kadar sonra Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş başladı. Dolayısıyla A B D, Rusya ve Batı ülkeleri kozlarını Suriye'de değil, Ukrayna'da paylaşmaya başladılar. Ukrayna'daki savaşın temposunun düştüğü son birkaç ayda ateşkes senaryoları konuşulmaya başlanırken, Gazze'de İsrail ile Hamas arasındaki çatışma başladı. Bu sefer Batı'nın ilgi odağı Ukrayna'dan İsrail'e kaydı. Diğer savaşlar devam ettikçe Suriye'de yeni bir büyük değişim gündemde olmayacak. Fakat altını çizeyim, devam ettikçe. Herkes kendi evini topluyor. Suriye'de yeni büyük çatışmaların olmaması ve dört bölgeyi kontrol eden dört yerel aktörün kendi bölgelerinde güçlerini konsolide etme girişimlerine yönelmelerini sağladı. Suriye hükümetinin iki bin yirmi üç yılı. Suriye hükümeti Astana mutabakatı sonrasında askeri operasyonlarla yeniden kontrol ettiği yerlerde toplumsal ve siyasal kontrolü tam olarak elde etmeye ve uluslararası siyasette meşruiyet sorununu ortadan kaldırmaya odaklandı. Bu nedenle iki bin yirmi üç, Şam için önemli adımların atıldığı bir yıl oldu. Önce Türkiye ile bakanlar düzeyinde yapılan toplantılar, daha sonra Arap Birliği ve İslam İşbirliği Teşkilatı toplantılarına katılabilmesi, Şam'ın diplomatik olarak yeniden kabul edildiğini gösterir adımlardı. Buna karşılık diğer aktörler de boş durmadı. H T Ş ne yaptı? Örneğin H T Ş iki bin yirminin ortalarından sonra İdlib'i tam olarak denetimi altına aldı. H T Ş, İdlib'in hakimiyetini Rusya-İran-Suriye ortaklığının iki bin on dokuzda İdlib'e operasyon yaptığı dönemlerde Ahrar el-Şam, Feylak el-Şam, Ceyş el-İzze ve Ceyş el-Nasır gibi örgütlerle birlikte paylaşmak zorunda kalıyordu. Ayrıca o dönemde El-Kaide'nin Suriye'deki kolu El-Nusra'nın devamı olan Hurasettin de İdlib'de çok önemli bir güçtü.
Üç yıl içinde H T Ş'nin lideri Ebu Muhammed Culani, önce ılımlı muhalifleri, sonra El-Kaidecileri devre dışı bıraktı. Sonra kendi içine döndü ve H T Ş içinde kendisine alternatif olabilecek isimleri teker teker sahneden sildi. Bu arada Suriye geçici hükümetini İdlib'den çıkardı ve yeni bir hükümet kurdu. Böylece İdlib bir H T Ş alanına dönüştü. Bugün H T Ş İdlib'de iki bin sekiz yüz kilometre karelik bir alanı kontrol ediyor ve yirmi binden fazla doğrudan kendisine bağlı militana sahip. P Y D de boş durmadı. Aynı şekilde P Y D de boş durmadı. Kontrol ettiği bölgelerde olası tüm rakiplerini ekarte etti. Birkaç kez Kürtler arası uzlaşı toplantıları adı altında Suriye Kürt Ulusal Konseyi ile S K U K görüşmeler yürütse de Suriye K D P'si dahil olmak üzere tüm grupları tamamen bulunduğu bölgeden çıkarttı. Buna paralel olarak A B D başta olmak üzere Batı ülkelerinden aldığı destekle uluslararası düzeyde kendisine IŞİD'i yıkan güç imajı çizdi. Dahası iki bin on sekizin sonlarına kadar A B D için Suriye sahasında terörle mücadele çerçevesinde operasyonel bir ortakken son üç yılda A B D'nin Suriye'deki kalıcı ortağına dönüştü. Kontrol ettiği bölgeyi yeniden yapılandırdı, idare düzeninde birçok değişiklik yaptı. Batılı müttefiklerinden elde ettiği mali kaynak ve tecrübe aktarımı sayesinde kısa sürede silahlı bir terör örgütü olması kimliğine, devletleşme sürecine girmiş bir organizasyon olma özelliğini ekledi. Bu süreçte karşılaştığı Sünni Arap aşiretlerinin isyanı, A B D tarafından önerilen İran'a karşı açıktan cephe alma rolünü reddetmesi, Türkiye'nin yürüttüğü askeri operasyonlar gibi nedenlerle sorunlarla karşılaşmış olsa da bu süreçlerden bir şekilde kurtuldu. Tüm bunların sonucunda P K K'nın ideolojik argümanlarının ete kemiğe büründüğü bir konfederalizm iddiası çerçevesinde yeni bir siyasal proje ilan etti. Muhaliflerin durumu. Ilımlı muhaliflerse son üç seneyi her an tetikte geçirdi. Birkaç kez Tel Rıfat ve Menbiç'e girme süreci konusunda umutlansalar da A B D ve Rusya engeline takıldılar. Ancak diğer aktörlerin tersine Suriye geçici hükümeti kendi bölgesinde bir grup potansiyel rakibini ortadan kaldırarak yetki, finansal kaynak ve silahlı gücü tekelleştiremedi. Aksine çok sayıda silahlı grup Suriye Milli Ordusu çatısı altında kağıt üzerinde birleşmiş olsa da grupların arasındaki ayrılıklar derinleşti. Bazı durumlarda P K K P Y D'ye karşı ortak savaştılar. Birkaç kez H T Ş saldırısına karşı koydular. Buna karşılık sık sık birbirleriyle çatıştılar. Bazen de bazı Suriye Milli Ordusu S M O grupları, isimlere tek tek girip daha fazla detaya inmeyeyim, H T Ş ile bir olup aynı çatı altında buluştuğu ortaklarına tuzak kurdular. Bu arada Suriye Milli Ordusu gruplarının çoğu Suriye geçici hükümetinin güçlenmesini engellemek istedi. Bu nedenle Suriye'nin kuzeyinde Suriye geçici hükümetinin kontrol ettiği bölgede yerel yönetimlerin ağırlık kazandığı ve belediyelerin her açıdan yetkili hale geldiği garip bir ademi merkeziyetçi yapı ortaya çıktı. Bu sorunlarla boğuşan Suriye geçici hükümeti, P Y D ve H T Ş'nin yaptığı gibi kuvvetli bir otorite geliştiremedi. Ayrıca uluslararası alanda destek bulabilen somut bir proje geliştirme çabası, Suriye geçici hükümeti iç sorunlarla uğraştığı için yetersiz kaldı.
Muhalifleri temsil eden gruplar ortak bir siyasi proje geliştirmekte yetersiz kalınca bu durum Suriye'nin kuzeyindeki diğer faktörleri de etkiledi. Tek bir amaç doğrultusunda organize olmuş silahlı güç ve maddi kaynak olmayınca, muhalifler son üç yıl içinde kendi evini en az toparlayabilen grup oldu. iki bin yirmi dörtte Suriye'yi ne bekliyor? Bu yılın öncekiler gibi geçeceğine dair hiçbir somut gösterge yok. Muhtemelen önceki yıllarda Suriye'de göreli sessizliği sağlayan iç ve dış faktörler yerini yeni dinamiklere bırakacak. Bunu nereden çıkarıyorum? Öncelikle bir süre önce alınan, ülkemizin hızlı gündeminde dikkat bile çekmemiş bir gelişmeyle başlayayım. Suriye'de yaklaşan gıda krizi. Birleşmiş Milletler çerçevesinde faaliyet gösteren Dünya Gıda Programı D G P, yıllardır Suriye'de açlık yaşanmasının ve iç savaşın açtığı derin yaraların daha büyük bir felakete dönüşmesinin engellenmesinde en önemli aktörlerden biriydi. Dünya Gıda Programı'nın verilerine göre Suriye'de gıda maddelerine erişim sorunu yaşayanların sayısı on iki nokta dokuz milyon. Açlık tehlikesinde olan nüfussa iki nokta altı milyon. Yine onların verilerine göre Suriye'de on dört vilayette toplamda beş nokta altı milyon kişiye gıda dağıtımı sağlayan örgüt, iki bin yirmi dört yılında bütçe yetersizliği nedeniyle Suriye'deki bazı faaliyetlerini sürdüreceğini ancak gıda dağıtımını durduracağını açıkladı. Gıda dağıtımı konusunda yaşanacak kriz hakkındaki tek uyarıyı Dünya Gıda Programı yapmadı. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyonu Ofisi'nin verilerine göre iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren kamplarda ve geçici yerleşim yerlerinde yaşayanların büyük bir gıda problemiyle karşılaşması olasılığı çok yüksek. Bilin bakalım, yine Dünya Gıda Programı'nın verilerine göre programın durdurulması sonucunda gıdaya erişim konusunda en çok sıkıntı çekecek, yani açlık riskiyle karşı karşıya en çok kalacak bölge neresi? İdlib. Gıda sıkıntısı konusunda İdlib'i muhaliflerin denetiminde bulunan Afrin'in belli kısımlarıyla Halep'in kuzeyi izliyor. Ancak bu bölgeler kadar olmasa da Suriye hükümetinin kontrolünde kalan şehirlerin çoğunda da benzer bir durumla karşı karşıya kalınacağı belirtiliyor. Özetle önümüzdeki aydan itibaren en iyimser tahminle iki nokta beş milyon, daha kötümser tahminlerle beş nokta beş milyona yakın insan gıdaya erişim konusunda çok büyük sorunlar yaşayacak. Bunun sonucunu tahmin etmek hiç de zor değil. Gıda fiyatları uçuşa geçecek ve yüz binlerce kişi hayatta kalabilmek için başka yerlere gitmek zorunda kalacak. Suriye'nin içinde yer değiştirmeler bir yana konulursa, bu nüfus hareketliliğinin en olası rotalarından biri kaçınılmaz olarak Türkiye. Ekonomi büyük krizde. Bu noktada ekonomik göstergeleri tekrar hatırlamamız gerekiyor. Suriye ekonomisinin içler acısı hali, hali hazırda son iki yılda ülke içinde bir nüfus hareketliliğine neden oluyordu. Binlerce insan ellerinde kalanları satıp önce muhaliflerin kontrol ettiği bölgeye, oradan da dünyaya açılmak için beşer onar yollara düşüyordu. Suriye ekonomisi başta para biriminin aşırı derecede ve hızla değer kaybına ek olarak beklenen ekonomik desteği alamaması nedeniyle çok büyük çapta bir krize gidiyor. Savaş yorgunu ülkede dış kaynak olmadan ekonominin toparlanması mümkün değil. Bu nedenle ekonomik krizin iki bin yirmi dörtte ağır toplumsal sonuçlar üretmesi mümkün olabilir.
iki bin yirmi üç sonlarında daha çok Suriye ayaklanmasına da katılmamış bir grup olan Durzilerin yaşadığı Süveyda'da başlayan gösteriler pek dikkat çekmedi. Fakat dikkat edilirse oradan yayılan tepki federalist veya ayrılıkçı hale dönüşebilecek sinyaller barındırıyor. iki bin yirmi dördü önceki yıllardan daha farklı kılan bir başka faktör, yerel aktörlerin konsolide olmasının getirdiği sonuçlar. Yeni bir nüfus hareketi kapıda mı? Suriye hükümeti içeride ve dışarıda büyük ölçüde gücünü artırdığını düşünerek kendisini daha güvenli hissediyor. Ekonomik sorunları atlatabilirse gerçekten de güvenli seviyeye ulaşabilir. Ayrıca P Y D'nin ayrılıkçılık yolunun taşlarını döşeyen sözde toplum sözleşmesi girişimi, İran'la A B D arasında Suriye topraklarında gerçekleşen düşük yoğunluklu çatışma, İdlib'de H T Ş'nin iç hesaplaşmalar sonucu karşılaştığı karmaşa ve son olarak ekonomik krizi başka bir gündem yaratarak perdeleme isteği gibi faktörler, Şam'ı tekrar askeri anlamda harekete geçmeye yönlendiriyor gibi. Yılın son günlerinde İdlib'de şehir merkezi başta olmak üzere yerleşim yerlerine yaptığı saldırıların arkasında bu harekete geçme düşüncesi bulunuyor. Elbette İran, Suriye'nin doğusu ve Lübnan'da meşgulken, İsrail uçakları Suriye hava sahasında dolanırken ve Rusya hala Ukrayna'daki çatışma nedeniyle ilgisini tam olarak Suriye'ye yöneltemezken, iki bin on dokuz benzeri bir İdlib operasyonu yapması şimdilik ihtimal dışı. Fakat artık iki bin on dokuzdaki gibi bir operasyon yapmasına gerek yok. Büyük çaplı bir askeri güç kullanmadan, ekonomik sorunlar ve gıda yetersizliğiyle boğuşan sivil halkı bombalayarak İdlib'de iki bin on dokuzdan çok daha güçlü bir nüfus hareketini tetikleyebilir. İdlib'de ne olacak? Bununla birlikte İdlib, iki bin yirmi dörtte sadece Şam'ın baskısından dolayı değil, H T Ş'nin güç konsolidasyonu sırasında karşılaştığı yeni durumdan da etkilenebilir. H T Ş lideri Culani'nin iktidarını pekiştirmek için attığı adımlar onu birkaç ay önce çok daha güçlü hale getirmişti. Fakat bununla yetinmeyen Culani, üst üste Afrin, Cerablus, Azez ve Çobanbey gibi muhaliflerin kontrol ettiği bölgeleri ele geçirmek için askeri operasyonlara girişince durum değişti. H T Ş bu süreçte IŞİD, P K K P Y D ve Nusra'nın geçmişte yaptığı hataya düştü. Aşırı genişleme. Culani, kısa süre içinde kontrol edebileceğinden fazla bir alana genişlemek istedi. Bunun için maddi kaynağa ihtiyaç duyuyordu. Bu nedenle eski müttefiklerinin yanına yolda bulduklarını ekledi. Böylece H T Ş'nin yönetim kapasitesinde çatlaklar oluştu. Son altı ayda daha yoğun olmak üzere İdlib'de Culani, H T Ş'nin lider kadrosundan birçok ismi hain ilan edilip tutuklamaya, susturmaya ve öldürmeye başladı. O yüzden H T Ş'nin içinde Culani'nin diğer rakipleri sıranın kendilerine geleceğinden emin oldular. Bu nedenle bazıları örgütün içinde Culani'ye karşı örgütlenirken, bazıları da erken davranıp kaçtı. Aralığın son günlerinde yaşanan Ebu Ahmet Zakkur olayı bu durumun en önemli örneklerinden biriydi.
Culani'nin Azez'i kontrol etmek için görevlendirdiği ve aile bağlarını kullanarak ılımlı muhaliflerin üzerine saldığı Zakkur, hayatının tehlike altında olduğunu görüp muhaliflerin bölgesine sığındı. Culani onu almak için askeri operasyon yapmaya kalkıştı. Fakat Türkiye'nin H T Ş'yi durdurması, Culani'nin başarısız olmasına ve H T Ş'nin içindeki kirli çamaşırların ortaya dökülmesine neden oldu. Zakkur'un yayınladığı ses kayıtları, Suriye'de bir dönem yaşananlara dair birçok bilgi içeren yeraltı bilgileriyle dolu. Fakat asıl sorun bu değil. H T Ş'nin karşılaştığı sorun, Şam'ın İdlib'e yönelik topçu ateşi baskısı, Suriye'ye yönelik gıda kesintisi ve örgüt içi mücadelenin açığa çıkmasının eş zamanlı gerçekleşmesi. Bu durum Suriye hükümeti için bir fırsat yaratıyor. Bu fırsatı şöyle tanımlayabiliriz. H T Ş zor durumdayken, hala İdlib'den çıkmak isteyen fakat H T Ş'nin güvenlik aygıtından korktuğu için yollara düşmekten çekinen halkı harekete geçirmek. Gıda sıkıntısı, kötü hava koşulları, evlerin bombalanmasına ek olarak H T Ş'nin iç güvenlik güçlerinin başka sorunlarla meşgul olması ve örgütün kimseyi durduracak hali kalmamasına neden oluyor. Artık Suriye hükümeti binlerce askerle operasyon başlatmaktan daha az bir maliyetle İdlib'de taşları yerinden oynatabilir. İdlib'de taşlar yerinden oynarsa. İdlib'de taşlar yerinden oynarsa ne olacak? iki milyondan fazla insan Türkiye sınırına çok yakın olduğu için güvenli görülen Atme ve civarındaki birkaç köye mi sığınıp yaşayacak? İç savaştan önce beş bin kişinin yaşadığı Atme ve ondan azıcık daha büyük olan köy ve kasabalarda nüfus zaten bir milyonu geçti. Buraya yaşanacak bir göç dalgası bu küçücük alanda takılıp kalmaz. Nüfus hareketliliği başlarsa bu insanlar Türkiye'ye veya Suriye geçici hükümetinin kontrolündeki bölgelere ilerlemeye başlayacaklar. Bu durumda karşılaşılacak sorun yumağının altından Suriye geçici hükümetinin tek başına kalkması mucize olur. Bu nedenle bu olasılığın gerçekleşmesi Suriye geçici hükümetini hiç olmadığı kadar önemli hale getirebilir. Dahası Suriye'nin kuzeyindeki alanda Suriye geçici hükümeti çok daha güçlü ve merkeziyetçi bir yapıya geçip olası insani krizi ve nüfus hareketlerini önlemek ve yönetmekte ana aktöre dönüşebilir. Suriye geçici hükümetinin Suriye Milli Ordusu'nun desteğine ihtiyacı var. Fakat Suriye Milli Ordusu'nun yeni maceralar peşinde koşup Suriye dışı yeni rotalar aramaya başladığı yönündeki söylentiler doğruysa, Suriye geçici hükümetinin yerelde güvenliği sağlayacak bir gücü kalmayacak. Bu durum Suriye'nin kuzeyinde uçtan uca bir güvensizlik hattına neden olabilir. Bu durumda şimdi söyleyeceğim faktörle birlikte bir süredir rafa kalkmış olan bir işbirliği yeniden hatırlanabilir. Türkiye-Suriye ilişkileri tekrar gündeme gelebilir. Neymiş o söyleyeceğim faktör? P Y D'nin toplumsal sözleşme olarak adlandırdığı girişimi. iki bin yirmi üçün son analizini yazdığım konu, P Y D'nin Suriye'nin kuzeydoğusunda sözde bağlılık, özde ayrılık içeren P K K kavramlarının süslenmiş haliyle yayımlamış olduğu yol haritasıydı.
Olmayan bir devlete bağlılık sloganı üzerinden ayrılıkçılığın kaldırım taşlarını döşeyen P Y D, hem Ankara'yı hem Şam'ı aynı anda çileden çıkarabildi. Doğrusu birkaç hafta öncesine kadar Ankara ve Şam'ın aynı ölçekte P Y D'den rahatsız olduğunu iddia etmek çok kolay değildi. Ankara öteden beri P K K'nın Suriye'deki kolunun oluşturduğu yapıyı yıkmak için elinden geleni yapacağını gösteriyor. Bu süre zarfında Şam, kurşun atmadan P K K P Y D sorununu çözebileceğini, buna karşılık İdlib'de alan hakimiyetini genişleteceğini düşünüyordu. Fakat P Y D'nin son toplum sözleşmesi başlıklı yol haritası yayımlanınca bir gerçeğin tüm açıklığıyla Şam'ın gözleri önüne serilmiş olması gerekiyor. P Y D'nin Suriye'nin içinde kalmak gibi bir planı yok, uygun zamanı kolluyor. P Y D, A B D-İran arasında Suriye'nin kuzeydoğusundan İran'ın batısına kadar uzanan bir alanda yoğunlaşan çatışmada kendisini önemli bir unsur olarak görmeye başladı. Bu nedenle P Y D'nin yayımladığı metne Batı ülkelerinden bir kırmızı ışık gelmedi. Bu durum Şam'ın işini zorlaştırıyor. Suriye, A B D'deki seçimlerden önce P Y D meselesini çözemezse, Suriye'nin kuzeydoğusundaki ayrılıkçılık girişimini henüz adaylık durumu kesinleşmese de bir ihtimal olarak önümüzde duran Donald Trump'la çözmek zorunda kalabilir. Sanırım Orta Doğu'da savaş bu kadar sertleşmişken Trump'ın A B D'siyle karşı karşıya gelmek, karanlık bir odaya körlemesine girmek gibi olur. Bu nedenle muhtemelen iki bin yirmi dörtte karşılaşacağımız olası senaryo şuna benzeyecek. Şam'ın P Y D'den algıladığı tehdit artacak. İdlib'de az maliyetle kritik süreçleri tetikleyebilecek. İran'ın Lübnan ve Irak'ta A B D ve İsrail'le girdiği angajman nedeniyle bu ülkeden destek alamayacağını görecek olan Suriye hükümeti, ortak sorunlara karşı işbirliği yapabilecek bir tek aktöre sarılmak zorunda kalacak. Türkiye. Türkiye için Suriye'den kaynaklanabilecek en önemli sorunlar göç, terörizm ve ayrılıkçılık. Bu meseleler sadece bir dış politika meselesi değil. Bir yıl önce yapılan seçimde hayat pahalılığı kadar tartışılan diğer konular göç ve terörizmle mücadeleydi. Mart ayı sonunda gerçekleşecek yerel seçim öncesinde bu sorunların yeniden gündemde yer bulması ihtimali çok yüksek. Bu durumda Ankara-Şam arasında iki bin yirmi üçte başlayan ısınma turlarının devamını ve belki de daha fazlasını görebiliriz. Hala iki hükümet birbirine güvenmese de tehditlerin ortaklığından yola çıkarak işbirliği olasılığını dışlamayacak kadar rasyonel bir vizyona sahipler. Son bir not. Son bir not, Ukrayna'daki savaşın sona ermediği bir ortamda Suriye'de köklü adımlar çok yavaş atılabiliyor. Batı ülkelerinin bir kısmında Ukrayna'daki savaşın durdurulması eğiliminin ağır bastığı görülüyor. Mevcut haliyle yapılacak bir ateşkes, Rusya'nın toparlanma sürecine girmesine neden olabilir. Buna karşılık Gazze'den başlayarak Lübnan'a ve Irak'a sınırlı şekilde genişleyen, A B D-İran-İsrail hamleleri dünyanın çatışma merkezini tekrar Orta Doğu'ya getiriyor olabilir. Savaş, Suriye'nin burnunun dibine tekrar gelmişken önümüzde iki yol var. Ya taraflar baltaları kalıcı bir biçimde gömecek ya da Suriye, Irak ve Lübnan gibi yeniden bir muharebe sahasına dönüşecek. Umalım ki birincisi olsun. Ancak her iki durumda da Irak gibi Suriye'de iki bin yirmi dörtte önceki yıllardan daha çok konuşulacak.